Kahraman ne ister sorumuzun cevabını aramaya devam edelim. Biliyorsunuz benim minik kahraman videolarıma giriyor. Ama hem video çekelim istiyor hem de ben çekerken sabote ediyor. Şimdi de piyano çalıyor. Ben de izlerken görüyorum, kötü surat yapıyormuş bana. Aslında tüm kahramanlar gibi yüreği başka, ağzı başka şey söylüyor. Bu çok önemli. Kahramanlarımız tek bir şey isteyen karton insanlar değil, boyutlu kompleks varlıklardır. Evet, gelelim dördüncü maddemize, değişmeme arzusu. Şimdi sana onu anlatacağım. Şimdiye kadar anlattıklarım tek bir şeye hizmet ediyordu. Kahramanı nihai hedefine yaklaştırmaya. Kahramanımız sonunda istediğini elde ettiğinde hayatının düzeleceğine inanıyor. Ama şimdi anlatacağım tam tersi bir etkiye sahip. Kahramanımızın ilerlemesini veya ihtiyaç duyduklarını gerçekleştirmesini engelliyor. Bu güçlü duyguya değişmeme arzusu diyoruz. Koşullarımız ne kadar kötü olursa olsun kesin olarak bildiğimiz bir şey var ki bir şekilde yaşamaya devam edebiliriz. Tam olarak mutlu olamamış olsak da ya da bir seviyede acı çekiyor da olsak buna tahammül edebiliyoruz, değil mi? Çünkü hepimiz kendi konfor alanımızdayız. Ama bu değişmeme arzusu, güvende hissetmek veya himaye altında olmak bizi aynı zamanda sıkışmış da hissettirebilir. Bir bakmışız ihtiyacımız olan veya hak ettiğimiz mutluluğu bize sağlamayan durumlara tolerans gösterip duruyoruz. Çünkü değişim korkutucudur. Risk almak demektir. Alıştığımızı bırakıp bilinmeyene adım atmak demektir. Duygusal zırhımızı kaldırmak, gizli korkularımızı, arzularımızı, daha da önemlisi kırılganlığımızı açığa çıkarmak anlamına gelir. Peki ya bu gizli korkularımız, arzularımız, kırılganlıklarımız tahmin ettiğimizden fazlaysa? Teşekkür ederim benim güzel kızım. Gel. Gel kucağıma otur. Hop. Dikkat et, mutlu ve güvenli arasında bir seçim yapmak durumunda kaldığımızda her seferinde ama her seferinde güvenli olanı seçeriz. Kahramanlarımız için de durum aynıdır. İşlerin gidişinden, hayatından memnun görünebilir ya da tam tersi sıkıcı veya korkunç bir iş, çevre veya ilişki içerisinde olabilir. Fakat durumunu iyileştirmek veya ondan kurtulmak için hiçbir şey yapmaz. Çünkü dediğim gibi değişim çok korkutucudur.
Yok. Kahramanın iç çatışmasının merkezinde bu alışık olduğu statükoyu sürdürme arzusu yer alır. Sevgili yazar kardeşim, izleyicinin güçlü bir duygusal tepki vermesini istiyorsan onu sağlamanın yolu işte bu. Kim olduğu ve kim olabileceği, yani korkusu ve cesareti arasındaki bu halat çekme yarışı. Her şey güzel olacak da Cem Yılmaz'ın karakteri Altan'la Mazhar Alanson'un karakteri Nuri aynı kalma arzusuna hapsolup kalmışlar. Filme öyle başlıyorlar yani. Hatırlarsın, Nuri bir eczane deposunda her gün birbirinin aynı günleri yaşarken bir fantazi olarak gördüğü ulaşılması imkansız Porsche arabalara fotoğrafını yapıştırarak hayatına devam ediyor. Değil mi kızım? <laughs> Altan daha aktif görünse de çabaları sürekli tekrarlanan bir başarısızlık kısır döngüsü. Kısa yoldan para kazanma dalavereleriyle kimseden, hatta karısından bile saygı görmeden yaşıyor. İkisine de sorsan bunu kabul etmezler. Ama gerçekten ne kadar sıkışmış olduklarını, saplanıp kalmış olduklarını görürüz, değil mi? Birbirleriyle karşılaşmaları, tekrar karşılaşmaları yeni bir durumun başlangıcıdır. Eski statükolarına tehdittir. Sebebi kötü bir olay olsa da ikisi de daha önce alamadıkları riskleri alarak bildikleri hayatın dışına çıkmak durumunda kalıyorlar. Korkuları ile derin arzuları arasındaki sıkışmışlıktan hayallerine doğru adım atıyorlar. Bu da şunu gösteriyor ki karakterlerin iç çatışmalarını ortaya çıkardığında izleyici karakterle mümkün olabilecek en derin bağ kurar. Kendini o karakterle özdeşleştirir. Hepimiz derin arzularımız ile korkularımız arasındaki mücadelenin içindeyiz. Bu korkunun üstesinden gelebilecek bir kahraman hakkında bir hikaye anlattığında ve bu cesareti nasıl bulabileceğini ortaya çıkardığında izleyicilere gerçekten ilham veren ve onları harekete geçiren bir filmin olur. Evet, kahraman ne ister dedik ve bunu bulma yolundaki 4 adımı sıraladık. Şimdi konuştuklarımızın üzerinden teker teker geçelim. Kafamızın karışmadığından iyice bir emin olalım. Bunları hikayelerimizde nasıl kullanacağımızı bir mantık sırasında anlatayım istiyorum. Herkesin çok sevdiği Baby Driver filminin senaryosu üzerinden bu örnekleri birer birer yerine oturtacağız şimdi. Yani Michael Hauge'in izinden aynen devam. Baby Driver eğlenceli, heyecanlı, gerilimli, romantik ve müthiş bir aksiyon ve müzik entegrasyonuna sahip bir film. Benim ilk onuma girmez. Ama film çok başarılı oldu. Ayrıca yönetmeni Edgar Wright'ı müthiş beğeniyorum.
Şimdi anlattığım hedef ve arzuların nasıl bu kalıplar içinde kaldığını hadi gelin birlikte bakalım. Öncelikle size bahsetmediğim bir kavram var. Onu söyleyeyim. Nihai hedef. Size bundan bahsetmedim çünkü derin arzu ve kahramanın dış motivasyonu ile çok karıştırılıyor. Bana gelen senaryoları okumadan önce kahramanın ne istiyor diye sorduğumda genelde bana şöyle cevaplar geliyor. Mutlu olmak istiyor, dünyayı daha güvenli hale getirmek istiyor, gerçek aşkı bulmak istiyor diye. Bunlar kahramanın dış motivasyonu olamaz. Çünkü dış motivasyon muğlak olamaz. Herkes için çok net bir imajı olması gerekir demiştik. Bunlar nihai hedeftir. Zaten muğlaktırlar da. Bu nihai hedef, bu büyük arzu muhtemelen kahraman daha hikaye başlamadan da vardır zaten. Baby Driver filmine bakalım. Baby, Kevin Spacey'nin karakteri Doc için çalışan soygun çetesinin kaçmak için kullandıkları arabanın hızlı şoförü. Baby bir taraftan kendisi için bir baba figürü olan felçli Joseph'a bakarken bir taraftan da Doc'a borcunu ödüyor. İleride bir gün bu borçlardan kurtulmanın, kanunsuz iş yapmamanın ve Joseph'a daha iyi bir yaşam sağlamanın hayalinde. İşte bu onun nihai hedefi. İzleyiciler bir karakterin hayatının amacına ulaşma hedefini anlayabilirler. Ama zenginlik, güç, mutlu aile veya insanlık için daha iyi bir dünya hedefini zihinde canlandıracak net, keskin, herkes için aynı olan bir imaj hayal ettirmek imkansızdır. Bunlar ancak kahramanımızı hikayemizdeki eylemlerine doğru motive edebilirler. Ama zaten kahramanlarımız onlara ulaşmak için gerçekten harekete geçmek yerine, yani gerçek eylem yerine sadece yarım ağız konuşuyordur. Bu durum derin arzu ve bastırılmış ihtiyaç kategorisine girer. Derin arzu ve bastırılmış ihtiyaç için hikayenin setup'ında, yani ilk başındaki kurulumunda kahramanı ilk tanıttığın zaman bize yaşamında neyin eksik olduğunu, tatmin olacağı, mutlu olacağı bir yaşam sürmesi için neyin değişmesi gerektiğine dair bir fikir vermen gerekiyor demiştim. Demiş miydim kızım?
Demiştin.
Burayı iyi dinle lütfen. Kahraman bir şeyi derinden arzuluyorsa ona veya diğer karaktere bunu açıkça ifade eden bir diyalog verirsen, özellikle kendisinin veya başkası da olabilir, buna itiraz eden bir şey söylemesini sağlarsan, o zaman bizim kahramanın bu derin arzusunun peşine düşmekten nasıl kaçtığını ya da bilinçli ya da bilinçsiz onu elde etme planının nasıl yanlış olduğunu anlamamızı sağlarsın. Belki bunu diliyor veya umuyor. Hayatındaki bir şeyleri yoluna koyduğunda bu işe dört elle sarılacağını iddia ediyor olabilir. Ya da belki de mevcut hayatının elinden gelenin en iyisi olduğuna inanıyor. Derin bir arzusunu ilan etmek yerine İhtiyacını bastırıyor. Olabilecek en iyisi bu veya her şey yolunda sözlerini duyduğun zaman bil ki aslında bu kahramanın ihtiyaçlarının tamamıyla ihmal edildiği, göz ardı edildiği veya bastırıldığı anlamına gelir. Baby, Joseph'ı her şeyin yolunda olduğuna, yakında kanunsuz işleri bırakacağına ve Doc ve çetesinin bir tehlike oluşturmayacağına ikna etmeye çalışır. Ancak bu boş vaatler bahsettiğimiz derin arzulardır. Bu vaatlerin hiçbiri de söz veremez çünkü Doc'un karşısına çıkıp hakkını arayana kadar veya geçmiş eylemlerinin sorumluluğunu üstlenene kadar bunları gerçekleştirebilmesi mümkün değildir. Özetle istediği hayatı asla yaşayamaz. Bu da ne oluyor? Değişmeme arzusu. Kahramanın derin arzusunu veya ihtiyacını ortaya çıkarmak onun içsel yolculuğunu keşfetmemizi sağlar ve karakterin korku içinde yaşamaktan cesaretle yaşamaya olan yolculuğundaki dönüşümünü sağlar demiştik. Hayatındaki bu eksik parçalar derinden istediği veya ihtiyaç duyduğu şeyleri bastırdığının ilk işaretidir. Geçmişin yaraları, travmaları, acıları veya ailesi ya da toplum tarafından aşılanan inançları yüzünden kahraman gardını indirmeye, koruyucu kalkanını kaldırmaya cesaret edemez. Bu duygusal zırh onun konforlu alanıdır. Kendisinin geçmesine izin vermediği sınırdır. Ne yazık ki hayat amacımızı bulma, aydınlanma, gerçek bir tamamlanma o sınırın diğer tarafında yer alıyor. Kahramanımız korkusu tarafından kontrol edildiği sürece asla ulaşamayacağı sınırın o diğer tarafında. Koşulları dayanılmaz olsa bile onu güvende tuttuğunu düşündüğü için olayları olduğu gibi tutma arzusu çok güçlü. Ama sıkışıp kalmış. Aynı gerçek hayattaki birçoğumuz gibi. Baby her ne kadar hayatını değiştirmek istediğini söylese de içinden bir parçası soygunları ve şoförlüğü, yani mevcut kimliğini geride bırakmaktan korkuyor. Kaçış sırasında duyduğu heyecanı ve arkadakileri atlatmaktan büyük bir zevk duyduğunu söylerken, yani kaçma kovalamacanın onun arzusu olduğunu söylerken son derece samimi aslında ama Doc'la iyi geçinmenin güvenli hissettirdiği ve yasa dışı eylemlerinin sonuçları olduğu gerçeğini kabul etmiyor. Kulak çınlamasını bastırmak için taktığı kulaklığı da aslında bilinçaltında gerçeklikten kaçmak için takıyor.
Babacığım, parmağını öper misin?
Öperim kızım. Gel kucağıma. Değişmeme arzusuna sıkışmış bir karakter asla gerçekten mutlu olamaz. En azından dış motivasyonun peşinden gitmeye başlayana kadar. Bunu yaptığında da bu korumacı kimliğini bırakmaya, kendini zorlayarak cesaretin bulacağı bir yolculuğa çıkar.
Kahramanı tanıtıp derin arzusunu veya bastırılmış ihtiyacını belirledikten sonra karşısına bir fırsat veya kriz çıkarman gerekiyor. Bu fırsat veya kriz onu dış motivasyonunu belirleyecek küçük ön hedeflere yönlendirir. Kahramanımız Baby'nin başına setup'tan sonra iki olay geldi. Neydi bunlar? Diner'da çalışan Debra ile tanıştı ve Doc'un zırhlı bir aracı soyacaklarını bildirdi, değil mi Doc'una? Bu durum Baby için hangi küçük ön hedefleri ortaya çıkarıyor? Soygunu planlamak, işler sarpa sararsa ne yapacağını düşünmek ve Debra ile olan ilişkisini geliştirmek, Debra'yı daha iyi tanımak. Hayatındaki bu yeni devrede bunu keşfetme ve nasıl reaksiyon vereceğine dair karar verme sürecine girmiştir artık. Bu ortaya çıkan küçük ön hedeflerin peşinden giderken kahramanımız bir takım yanlışlar yapabilir, yanlış yollara sapabilir. Ama genelde bir dost ona doğru hedefi bulmasına, planını formüle etmesine, sonunda da zafere ulaşmasına rehberlik eder. Bu da kahramanımızın dış motivasyonunu belirlemesi ve açıklamasıyla sona erer. Dış motivasyon, kahramanımızın başarmak istediği açıkça tanımlanmış, gözle görülebilen, izleyicinin kahramanın başarmasını isteyeceği hedeftir dedik. Baby'yi daha önce iki farklı soygunda görmüştük ama dış motivasyonları Doc tarafından son büyük bir işi yapmaya zorlandığında ve Debra ile çıkmaya başladığında ortaya çıkar. Spesifik görünür hedefleri şimdi banka soygunundan kurtulmak ve Debra ile kalıcı bir ilişki yaşamaktır. Bir aşk hikayesinde kahramanın iki dış motivasyona sahip olması sıklıkça görülen bir şeydir. Hikayenin kancasını tanımlayan görünür hedef genellikle yaptığı işle alakalı olurken diğer görünür hedef de hoşlandığı kişinin kalbini kazanmaktır. Ama bu iki amaç mutlaka birbiriyle çelişki bir çatışma yaratır. Baby'nin ikilemi yani çatışması eğer işbirliği yapmazsa Doc ve çetesinin Debra'yı öldürmekle tehdit ettiğinde ortaya çıkar. Kahramanımız dış motivasyonunu gerçekleştirmek istiyor. Çünkü iç motivasyonunu ancak öyle tatmin edecek demiştik, değil mi? O zaman geçelim iç motivasyona. İç motivasyon, eğer kahraman başarmak istediği bu dış motivasyonu gerçekleştirirse aslında kendi değerini belirleyeceği görünmez hedeftir demiştik. Eğer savaşı kazanmasının veya bir tehdidi durdurmanın ya da hayallerinin kadınıyla evlenmenin sonunda kabul edilmek, aidiyet duygusu, sevgi, intikam ya da başarı ya da güç hissine yol açacağına inanıyorsa bunlardan herhangi biri işte bu iç motivasyonu oluşturur. Baby'nin banka soygununu tamamlama konusundaki iç motivasyonu, yani kendine değer verme yolu, özgürlüğüne kavuşmak ve suç dünyasından çıkma hayalini gerçekleştirmektir. Debra'nın peşinden gitme konusundaki iç motivasyonu çok basitçe sevgidir. Zaten o da kendine bir değer verme yolu, değil mi?
Kahramanımız dış motivasyonunu gerçekleştirme yolundaki ilk adımını attığında küçük ön hedefleri artık geçmiştedir. Ve şimdi istediğini elde etmenin tek şeritli yoluna çıkmıştır. Ve o yolun gittiği yer bellidir. Şimdi kahramanı yolundaki engellerle yüzleşmeye ve üstesinden gelmeye zorlamalısın. Bunlar düşmanlarından ya da doğa güçlerinden gelen dış çatışmalar ve başarmak ve değişmeme arzusu arasındaki ikilemden oluşan iç çatışmalar olmalıdır. Kahramanın yolculuğu, dolayısıyla izleyicinin, bizlerin yolculuğu, kahraman kazandığı zaman, bütün bu arzuları neticelendirdiği zaman sona erecektir. Evet, bu kahraman meselesine uzun bir yer ayırdık. Çok ama çok önemli olduğu için. Ama inanın bu da yetmez. Bu konuya ileride mutlaka ara ara tekrar döneriz diye düşünüyorum. Truffaut'un Hitchcock ile yaptığı sinema söyleşisinde Hitchcock zaten drama sıkıcı kısımları atılmış yaşamdan başka nedir ki der. Ben de ondan ilhamla videoyu şöyle bitireyim. Sinemadaki karakter sıkıcı kısımları atılmış normal insandan başka nedir ki?